Maltepe Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Asaf Varol bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Biz de iyiyiz. Siz eğitimi, eğitimdeki yenilikleri, eğitim teknolojilerini yıllardır yazarsınız, çizersiniz, düşünürsünüz. Mühendisliğe girmeden önce, önce tercih yapacak adaylarla ilgili birkaç şey soracağım size. Biliyorum ki siz de bununla ilgili farklı görüşleriniz var. Şimdi barajlar kalktı bu sene.
Evet.
Yeniliklerimiz mevcut her zaman olduğu gibi. Yerleşmeleri nasıl etkileyecek bu durum? Üniversite yerleştirmeleri nasıl etkileyecek bu durum?
Evet, öncelikle şu anda televizyonlar başında bizi izleyen e, öğrencilere ve özellikle de ailelerine kolaylıklar diliyorum. Çok zor bir süreç çünkü şu anda ailelerin büyük bir grubu e, tercih sürecinde nasıl bir tercihi en iyi şekilde yapacaklar diye danışmanlara, rehber hocalara müracaat ediyorlar.
Düşünüyorlar.
Ümit ediyorum ki bu program sayesinde de öğrencilere bir e, yol, kılavuzluk yapabiliriz diye e, düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi tabii biliyorsunuz bu yılın en önemli özelliklerinden bir tanesi T Y T ve alan test sınavının kalkmış olması, alan yeterlilik sınavının.
Hı hı.
Bu tabii bu seneki arttı, müracaatlar da çok aşırı şekilde artırmış oldu. Yani geçen yıl iki iki buçuk milyon civarında müracaat varken bu sene bu rakam üç milyonu aştı.
Hı.
Şimdi burada bir yanlış algılama da oldu. Sanki de, de artık herkes üniversiteye rahatlıkla girebilecek gibi düşünüldü. Ama biliyorsunuz bazı mesleklerde başarı sıralaması var. Bu başarı sıralaması örneğin mühendislikte üç yüz bininci.
Hı.
Ee, diğer taraftan e, tıp fakültesinde elli bininci.
Evet.
Dolayısıyla bu başarı sıralaması olan bölümlerin fazla etkilenmesi zaten söz konusu olmayacak.
Evet.
Ama bu arada sözel puanla alan, özellikle iletişim bunun içerisinde olabilir, tarih olabilir, diğer taraflarda bir hayli kontenjanların dolabileceği görüşünü taşıyorum. Ve bunlar içerisinde vakıf üniversitelerinin dolmayan kontenjanlarının bu bahsettiğim sözel puan türünde büyük bir yılma olabileceğini ve kontenjanların dolabileceğini düşünüyorum.
Hı. Peki bu yıl sınav türlerinden alınan puanların iki bin yirmi bir başarı sıralamasına kıyaslaması nasıl olacak?
Şimdi Görkem Hanım, orada da çok enteresan bir durum var. Tabii biliyorsunuz bu hep arz talep meselesidir. Yani bir programa eğer bin kişi müracaat ediyorsa, kontenjanı yirmi ise oradaki durumla bir programda yirmi kişilik bir e, kontenjana on kişinin müracaat etmesi demek herkesin girmesi demektir. E, tabii e, genellikle sevgili öğrencilerin yapmış olduğu e, hata şu, oradaki sıralamaya bakıyorlar. Bir önceki yıldaki sıralamaya bakıyorlar. Ona göre sıralamalarını yapmaktadırlar.
E, bir önceki yıla bakın diyorlar.
E, mutlaka o bir fikir veriyor ama doğru bir fikir değil. Şöyle doğru değil. Şimdi bir yıl önceki sıralama bir yıl önceki puanlara göre bir sıralamadır.
Örneğin e, bu e, aynı anlamı taşımıyor.
E nereye bakacağız?
Şimdi sıralamaya mutlaka bakılacak ama burada aslında bence öğrencilerin bakması gereken başka diğer hususlar olmalı.
Tamam.
Neler olmalı?
<laughs> Nereye bakacağımızı şaşırdık hocam.
Evet, şunlar olmalı.
Başka hususlar olmalı diyorsunuz. Nereye bakacaklar?
Şimdi öğrencilerin öncelikle e, o üniversitenin e, uluslararası düzeydeki çalışmalarına bakmalı, öğretim kadrosuna bakmalı, laboratuvara, laboratuvar durumu nedir, altyapı.
Ya onlara bakacak. Tamam. Tamam. Siz diyorsunuz ki öyle matematik hesabı yaparken bu tür kıymetli bilgileri es geçme diyorsunuz. Asıl bunlara bak diyorsunuz.
Bakın çok somut bir örnek vermek istiyorum. Daha önceden çalıştığım bir üniversitenin bir bölümü çok kapsamlı ve çok donanımlı bir bölüm olmasına rağmen biraz daha batıda kurulmuş yeni aynı bir bölüm yıllar sonra sıralamada onun üzerine geçti.
Tamam.
Neden dolayı? Coğrafik konumundan ötürü böyle bir şeyler oldu.
Hmm.
Aynı şey bu sıralamalarda maalesef karşımıza çıkıyor. Yani bu çok bilinmeyenli bir denklem. Benim öğrencilere tavsiyem öncelikle mutlaka o sıralamaları göz önüne alsın ama şu demek değildir. Bu sene daha üstte olan bir bölüm, e, geçen sene de, geçen sene daha üstte olan bir bölüm bu sene de daha yukarıda olacak diye bir şey yok.
Bu sene. O yüzden de işte güvenli tercih dedikleri aralığını geniş tutarak tercih yapsınlar.
Evet, aralığı geniş tutmalarını tavsiye ediyorum ve çok sürpriz sonuçlar çıkacak diye düşünüyorum.
Tamam. Sürpriz sonuçlar çıkacak.
Evet.
Sonunda da bir gizemli cümleniz oldu yani. <laughs> Bakalım sürprizlere gebe bu yıl.
Evet. Evet.
Ee, peki şimdi biraz şuna gelmek istiyorum. Ee, mühendislik bölümüne geçmeden önce. Ee, üniversiteleri tercih ederken uzaktan eğitimde nasıl yönetmişler bu süreci? Bu da bir kriter olabilir mi sizce, olmalı mı?
Kesinlikle, yani uzaktan eğitimin Türkiye'deki durumunu hepimiz birlikte yaşadık.
Hı.
Biliyorsunuz pandemiyle birlikte iki bin yirmi Mart ayından itibaren üniversitelerimizin hepsi kendini uzaktan eğitim sistemi içerisinde buldu. Ama bazı üniversiteler hazırlıklı, bazı üniversiteler ise maalesef hazırlıklı değildi. Ben bin dokuz yüz doksan sekiz ile iki bin iki yılları arasında Yükseköğretim Kurulu'nda uzaktan eğitimin özellikle dizaynı sırasında Enformatik Milli Komite üyesi olarak çalıştım. Ve o dönemden beri de sürekli bu konularda çalışma yapan birisi olarak şunu söyleyeyim. Bazı üniversiteler bu süreci çok iyi şekilde başardılar. Bunlardan bir tanesi de Maltepe Üniversitesi. Maltepe Üniversitesi hatta vakıf üniversiteler arasında birinci sıraya oturdu. Alt
YÖK'ün raporunda en fazla canlı ders yapan.
canlı ders yapan üniversite konumuna geldi.
Ha.
Demek ki üniversiteler bu artık uzaktan eğitimden kolay kolay vazgeçmeyecekler. Pandemi tekrar dönebilir. Pandemi dönmezse bile eminim ki e, Yükseköğretim Kurulu'nun alacağı yeni kararlar sonrasında derslere e, destek olması amacıyla uzaktan eğitim devam edecek.
Hep hayatımızda olacak.
Yani uzaktan eğitimden kurtuluş diye bir şey düşünemiyorum.
Hı.
E, bugün e, dünyaya baktığınızda Amerika'ya, e, Almanya, İngiltere'ye baktığınızda uzaktan eğitimi çok önemli bir eğitimin e, aracı olarak kullandıklarını görüyoruz. Bizlere de o duruma geçmemiz lazım. Yani uzaktan eğitim kesinlikle eğitimin kalitesini düşürmüyor.
Hı.
Bunun içerisinde bulunan bir kişi olarak şunu söyleyeyim. Eğer çok iyi simülasyon, animasyonlar yapabilirseniz, destekleyici unsurlarla çok kaliteli eğitimler yapabilirsiniz.
E tabii öğrenme kaybının ekleyebilirsiniz ama öğrenme kaybının oluşmaması için de e, herkesin erişebilmesi, değil mi?
Hatta pedagojiyi de ekleyebilirsiniz bunun içerisine.
Sağlıklı bir şekilde buna erişebilmesi gerekir.
Tabii en büyük sıkıntı o.
Çünkü e, diğer türlü hem öğrenme kaybı hem de e, buna erişebilenle erişemeyen arasındaki o fark gitgide açılıyor. Bu da hiç istemediğimiz bir şey toplum olarak.
Size katılıyorum. Yani Türkiye'de bu pandemi sürecindeki uzaktan eğitimde en büyük yaşanan sorunlardan bir tanesi oydu.
Hı hı.
İşte e, mutlaka basından herkes duymuştur. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki özellikle orta öğretimdekiler dağın üzerine çıkıyorlardı ki internete bağlansınlar.
Ki siz o bölgeleri ne kadar iyi bilirsiniz yani görev yaptığınız yıllarca. Evet.
Yani bunun için e, Ulaştırma Bakanlığı'na önemli görevler e, düşüyor ve nitekim de önemli gelişmeler var.
Var.
Bu sağlandığı takdirde uzaktan eğitim, eğitimin vazgeçilmez bir aracı olarak düşünüyorum.
Peki gelelim mühendisliğe hadi. Şimdi mühendislik eğitiminin olmazsa olmazları nelerdir? İyi bir mühendislik eğitimi almak istiyorum ben. Herkes de istiyor bu arada. Ne kadar popüler oldu değil mi? Özellikle bazı alanlar, işte bu bilgisayar, yazılım, elektrik, elektronik yani konuşuluyor işte, siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet, evet. Bazı alanlar. Hı hı.
Ee, çocuklar fazlaca mühendis olmak istiyorlar. Dolayısıyla da iyi bir mühendislik eğitiminin olmazsa olmazları nelerdir diye sorayım.
Ee, Görkem Hanım, tabii her şey e, iş bulmayla ilgili. Mezun olan bir öğrenci iş garantisinin peşinde. Bunun için de şu anda e, genelde Türkiye'ye baktığınız zaman işte tıp fakültesi mezunları rahat iş bulabiliyor.
Hmm.
Mühendislik fakültesinin bazı alanları oldukça rahat iş bulabildiklerini görüyoruz. Bunlar içerisinde bilgisayar, yazılım, elektrik, elektronik, e, haberleşme türü bölümlerin e, sürekli geliştiğini görüyoruz. Şimdi yıllar önce biz düşünebilir miydik ki yani bir gün gelecek ki cep telefonlarımız e, üzerinden çok rahatlıkla dünyaya açılacağız.
Hmm.
Bunu düşün, bir kırk elli altmış yıl önce düşünebilir miydik?
Hmm.
Ama şunu söyleyebilirim ki bazı bölümler, mühendislik bölümleri artık ölmesi mümkün değil.
Hmm.
Bunlar içerisinde işte e, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği sayılabilir. Ve bunun da temel unsuru şu, çünkü iş alanı çok.
Makine? Makine de sayılır mı?
Efendim?
Makine mühendisliği de sayılır mı?
Makine mühendisliği, tabii temel mühendislikler e, burada değişmez. Makine mühendisliği, inşaat mühendisliği vesaire.
Hmm.
Ama bunların bazısı zirve yapacaktır.
Hmm.
Ben adli bilişim mühendisliği diye bir bölüm açtığım zaman e, dönemin e, YÖK Yürütme Kurulu üyelerinden bir tanesi böyle bir bölüm olur mu demişti.
Adli bilişim.
Evet, adli bilişim mühendisliği diye.
Hmm.
E, bu adli bilişim mühendisliği şu anda zirve yapıyor. Yani demek ki farkındalık yaratacak bölümler kurmak lazım.
Hmm.
Biliyorsunuz son zamanlarda yapay zeka, veri bilimi vesaire gibi bölümler kuruluyor. Bunlara üniversitelerin adaptasyonunu sağlamak gerekiyor.
Hmm.
Biz Maltepe Üniversitesi olarak ilk yaptığımız şeyler arasında e, güncel konuları hemen programlarımıza e, taşıdık.
Hmm.
Yani örneğin e, master programına adli bilişim, makine öğrenmesi. Yani yapay zeka dediğimiz zaman bunun altında robotik, diğer taraftan makine öğrenmesi var.
Hmm.
Bunları çoğaltmak gerekiyordu. İşte dinamik bir e, durum söz konusu.
Yani uygulamayla da çok iç içe gitmesi gereken bir şey.
E mutlaka yani şimdi tabii fakat son zamanlarda yine bir gelişme oldu. Bu pandemi bize çok şeyler öğretti. Pandeminin olumsuz yönlerine sadece bakmayalım. Bu arada bize sağladığı bazı katkılara bakalım. Mesela sanal laboratuvarlar kuruldu. Yani artık üniversitelerin eskisi gibi çok böyle katı e, dokunulabilir laboratuvarların peşinde koşmaması gerekir diye düşünüyorum. Ne yapılabilir?
Hmm.
Sanal laboratuvarlar dediğimiz tamamen e, ekran ortamında hatta parçaları alıp birleştirme, örneğin bir devre analizinde işte bir kaynak, ondan sonra lamba vesaire, öğrenci bunları birleştirip çalışıp çalışmadığını görebiliyor.
Hmm.
Bunlara simülasyon, animasyonlar eklenebiliyor. Yani bugün bir F on altı uçağını uçuracak pilot hemen uçak üzerinde mi eğitim görüyor? Önce simülatörlerde bunun eğitimini alıyor. Bu sanal e, e, laboratuvarlar son zamanlarda çok popüler oldu. Yükseköğretim Kurulu da bu sanal laboratuvarlar teşvik edici tedbirler aldı ama hala geliştirmeye açık yönleri var. I triple E de e, dünyada bu konudaki çalışmaları yapan en önemli e, sivil toplum kuruluşlarından birisi.
Hı hı.
E, laboratuvar sistemi de artık yavaş yavaş değişiyor diyebilirim.
E, bu söyledikleriniz sadece ülke içinde de değil. Yani hani bu formasyona baktığınızda bir mühendis uluslararası ortamda da mesleğini icra etmek isteyebilir, değil mi? Yani çoğu arkadaş işte yazılım seçti diyelim, e, e, araştırıyor. Diyor ki yani ben dünyaca geçerli bir mesleğim olacak. Bugün çok revaçta, sadece Türkiye için bakmıyor. Dolayısıyla siz Maltepe Üniversitesi olarak bu uluslararası anlamda mühendislik fakültesinin yönünü nasıl, e, daha doğrusu taşlarını nasıl döşediniz? Çocuğu oraya taşıyacak.
E, Maltepe Üniversitesi'nin yeni hedefleri var. Bu hedefler içerisinde uluslararası düzeyde çift diploma programını sürdürme çalışmalarını yoğun bir şekilde başlatılıyor. Bu çift e, diploma pro, e, projeleri şu şekilde oluyor, programları. E, öğrenci bir yıl hazırlık, akabinde bir ve ikinci sınıfları Türkiye'de ilgili üniversitede okuyor. Bunlara uluslararası ortak lisans programları da deniliyor. Daha sonra öğrenci yurt dışına iki yıllığına gidiyor. Orada da eğitimini tamamlayan, başarılı olan öğrenciler hem Türkiye'den hem de yurt dışından diploma alıyor.
Hmm.
Tabii burada bunu cazip hale getirmek lazım. Yine bu projelerin içerisinde olan bir kişi olarak şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki Türkiye'de açılan tüm uluslararası ortak lisans programları istenilen başarıyı elde edemedi.
Hmm.
Bunun nedenleri de altyapının doğru olmamasından ötürüydü.
Neden?
Örneğin bir üniversite birinci yılı Amerika'da okutup sonra öğrenciyi Türkiye'ye getirip sonra üçüncü sınıfta tekrar Amerika'ya gönderip olmaz.
Evet. Olmaz mı öyle?
Neden olmaz? Çünkü öğrenci birinci sınıfta okuduğu zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde bir derste kaldığı zaman hemen dönemiyor. Türkiye'ye geldiğinde yine böyle e, derslere kaldığı zaman iki artı iki programı bu bakımdan çok cazip bir program.
iki iki daha mı sağlıklı? iki yıl iki yıl. Gitti, tam alıştı, geri dönüyor diyorsunuz.
Yani şöyle geri dönmesine de gerek yok. Orada master doktora da yapabiliyor. Şimdi Maltepe Üniversitesi bu program üzerine yoğunlaşmış durumda.
Hı hı.
Bir de tabii bu arada bunu cazip hale getirebilmek için bazı unsurları daha eklemek lazım. Ne olabilir? Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderdiğiniz bir öğrenci eğer in-state tuition dediğimiz eyalet içi ücret ödüyorsa, yani tek başına gittiği zaman ödediği miktar örneğin iki yüz bin dolara mal oluyorsa bunu eğer elli bin dolara düşürdüğünüz zaman o program çok cazip hale gelebiliyor. Ve ben Türkiye'de bu böyle bir programı gerçekleştiren bir kişi olarak e, Maltepe Üniversitesi'ndeki hedeflerimiz arasında da bunu ön plana aldık.
Hmm.
E, Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Edibe Sözen hocamız yeni başladı ve kendileri tüm desteği Mühendislik Fakültesi'ne veriyor. Teknoparkımız var. Teknopark'taki şirketlerle işbirliği yapma bağlamında hemen e, gerekli protokolleri hazırladık ve yakında imzaya açacağız.
Hı hı.
Yani çok farkındalık yaratacak bir mühendislik fakültesi e, kulvarında koşuyoruz.
Tasarlıyorsunuz. E, akreditasyon bunun neresinde? Çünkü mühendislik için akreditasyon çok kıymetlidir, değil mi? Hani MÜDEK konuşulur, ABET konuşulur.
Tabii.
Maltepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde akreditasyon.
Aslında orada da Maltepe Üniversitesi'nin bir hayli yol aldığını görüyoruz. Bazı e, fakültelerde ve bölümlerde. Yani düşün, şu anda Maltepe Üniversitesi'nin yirmi iki programı akredite edilmiş durumda. Bu arada yeni yakında, çok yakında e, Mimarlık e, Fakültesi, Mimarlık ve Tasarım Fakültemizin Türkçe ve İngilizce programları da akredite edilebilecek. Çünkü o sürecin sonuçları henüz resmi açıklanmadı ama e, bununla ilgili gayri resmi duyumlarımız var. Demek ki akreditasyona önem vermek lazım. Ben e, eskiden, eski dediğim iki bin dört iki bin beş yıllarında Amerika Birleşik Devletleri'nde ABET kriterlerine göre değerlendirici olarak görev yapan bir kişi olarak. Ayrıca şu anda da Yüksek Öğretim Kalite Kurulu'nun iki bin on altı yılından beri süreçleri içerisinde yer alan bazı üniversiteleri kurumsal akreditasyon, kurumsal izleme, kurumsal dış değerlendirme, hatta ajansları, yani bu programları akredite eden e, ajansları bile değerlendiren bir kişi olarak şunu söylüyorum.
Hı hı. Hmm.
Akreditasyonsuz bir bölüm artık düşünmemek lazım. Çünkü orada kendinizi ispat ediyorsunuz. Belli bir seviyede eğitim verdiğinizi, öğrencinin mükemmelliyet bağlamında yetişmesi için gayret gösterdiğinizi ispat ediyorsunuz.
E bir de, bir de bunu siz söylemiyorsunuz. Üçüncü bir göz tarafından, dışarıdan biri tarafından bu tescilleniyor aslında.
Tabii.
Hmm.
Kesinlikle ve bu yüzden e, Maltepe Üniversitesi'nin yirmi iki programına e, dahil olmak üzere biz e, Mühendislik Fakültesi olarak da e, bu programı başlattık ve inşallah kısa sürede, en kısa sürede e, MÜDEK şartlarını sağlayarak. Çünkü ne oluyor burada e, Görkem Hanım?
Hmm.
Aslında kendi kendinizin eksikliklerini görüyorsunuz.
Evet.
Müracaat ettiğiniz zaman laboratuvar eksikliğiniz ortaya çıkıyor.
Yani sürdürülebilir bir gelişme oluyor aslında, değil mi?
Öğretim üyesi.
Sürekli bir yenileme, gelişme.
Ve sürekli yenileme, bunun için P Q dediğimiz bir döngü var. E, kalite bağlamında, kalite güvencesi bağlamında. Yani siz ne yapıyorsunuz? Planlıyorsunuz. Ondan sonra uyguluyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. Ondan sonra önlem al kısmında, önlem al kısmında ne yapıyorsunuz? Bu eğer iyileştirme yapmıyorsanız, ben en iyisini yaptım diyorsanız gelişme mümkün değildir.
Planla dediniz, uygula dediniz, kontrol et dediniz, önlem al dediniz.
Tabii. Önlem al.
Sizin bu söylediğiniz kalite aşamalarını tercihe hemen transfer ediyorum bu bilgiyi.
Evet bu. Evet.
Planla güzel arkadaşım, uygula, Son kontrol et tercih listeni, önlemlerini al.
Ve iyileştirerek önlem al.
Uydu, uydu değil mi? Bu döneme de uydu şu söylediğiniz dört madde.
Kesinlikle, kesinlikle o da yeterli değil.
Tamam.
O da yeterli değil.
Hı hı. Yet- bir türlü yeterli hissettiremedik hocam.
Yani olgunluk, evet, olgunluk düzeyinin beşe çıkarılması lazım.
O da yetmiyor arkadaşım.
Biz bunu YÖKAK'ta olgunluk düzeyi diye değerlendiriyoruz.
Tamam.
Bu beş demekle de şunu kastediyoruz. Bir başka üniversitesi, bir başka üniversite bizim modeli örnek alabilmeli.
Örnek alabilmesi. Çok teşekkür ediyorum.
O zaman biz mükemmelliyeti yakalamış oluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Maltepe Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Asaf Varol bizimle birlikteydi. Bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın on dört on beşte buluşmayı e, istiyoruz, gayret ediyoruz. Haftanın yedi günü Habertürk ekranlarında sizlerleyiz. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalınız.